Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 18-24 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bu hafta Akrep Burcu'nda dolunay meydana gelecek ve hafta boyunca aslında dolunay enerjilerinin etkisini hissedeceğiz. Evet, haftanın hemen başında ayın 17'sinde Yay burcundaki Mars retro harekete başlıyor ve ayın 18'inde de Oğlak burcundaki Plüton retro harekete başlıyor. Satürn retro hareketini sürdürüyor ve ay sonunda da Boğa burcundaki Merkür retro harekete başlayacak. Yani oldukça retrolu bir döneme giriş yapmış bulunuyoruz ve dolunayın da enerjileri daha çok geçmişle ilgili konuları gündeme getirebilir. Çünkü Akrep Burcu'nun yönetici gezegenleri Mars ve Plüton, her ikisi de retro harekette. Sizin 10. evinizde, yani iş, kariyer, geleceğinizle ilgili konular, sorumluluklar, görevler, yaşamınızdaki otorite pozisyondaki kişiler, bunlar aile büyükleri olabileceği gibi üstleriniz de olabilir çalışma ortamınızdaki. Tüm bu alanları işaret ediyor. Bu alanlarda bazı farkındalıklar, dönüşümler, hatta bazı beklenmedik krizlerle de karşılaşabilirsiniz. Ne de olsa Akrep krizler burcudur. Zaman zaman Akrep burcunda olan etkiler insanı biraz zorlayabilir. Yaşamımızda dönüştürmemiz ve değiştirmemiz gereken konularla ilgili bizi zorlayabilir. Bu anlamda bizi bilinçlendirebilir. Evet, iş değişimleri, kariyerle ilgili bazı önemli gelişmeler, yer değişiklikleri, üstleriniz, ebeveynlerinizle ilgili güçlü etkiler altında olabilirsiniz bu dolunay haftasında. Koç burcunda ilerleyen Venüs hafta boyunca güçlü açılar içerisinde olacak. Bu sizi destekleyebilir. Özellikle 3. evinizdeki bir Venüs şu sıralarda hem yakın çevre ilişkilerinde hem eğitim, seyahat, ticari işler, anlaşmalar, sözleşmeler, bu alanlarda bazı fırsatları karşınıza çıkarabiliyor. Bu haftada bunu hissedebilirsiniz. Özellikle haftanın ilk günlerinde Venüs'ün Yay burcundaki Satürn'le yapacağı güçlü etkiler bu anlamda karşınıza eğitim gibi konulardan, sosyal çevrenizle ilgili bazı fırsatları getirebilir. Evet, önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.